Röportajımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi sokaklara çevirdik kameralarımızı. Burada oturmuş tek başına bir delikanlı var. Onunla konuşalım. Merhabalar.
Merhaba abla, ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun burada?
Valla ne yapak öyle yani kendimize göre biz de ne bileyim yani. Öyle iş güç yok biliyorsun yani öyle. Cezaevinden çıktık kendimize göre biz de öyle ufaktan yani.
Cezaevinden çıktınız.
Cezaevinden çıktım abla, 4-2 yattım bilirsin. Yani kader mahkumu olduk bilirsin kendimize göre biz de öyle ne bileyim yani biz bunu içiyoruz yani abla yani kimseye bir zararımız yok bilirsin yani.
İsminizi alabilir miyim?
Benim adım Hasan abla. Hasan abla.
Peki Hasan Bey, benim adım Sevim.
Sizin adınız ne abla? Memnun oldum.
Size birkaç soru sorabilir miyiz?
Tabii rahat ol yani. Kendi rahatına göre ne bileyim yani soru da olabilir. Herkes yani kendini ifade edebilmeli bilirsin yani. Çünkü insan yani ne bileyim hani kendini ifade edemeyince öyle ne oluyor? Alkol alıyor, ondan sonra uyuşturucu alıyor. Kendine zarar veriyor yani, topluma zarar verir bilirsin yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Fark eden bir şey yok bilirsin abla yani.
Tamam, sakin olalım. Tamam.
Sakiniz yani, rahat ol bilirsin yani.
Peki.
Bizim hele kadınlara falan filan ne bileyim yani. Bizde olmaz yani bilirsin.
Tamam, peki sakin olalım. Şimdi Bingöl'de bir stand-up gösterisi var. Stand-up gösterisi nedir? Gittiniz mi daha önce hiç?
Abla bizim yani kendimize göre ne bileyim öyle cezaevinde bir iki tane kitap okuduk ama gerek yok yani bence bilirsin yani. Sanat manat gerek yok abla yani bu insanlar ne bileyim hani tiyatro miyatro geliyorlar gidiyorlar.
Gerek yok mudur sizce stand-up gösterisine?
Bu halkı kandırıyorlar abla bilirsin yani bak. Bu kadar insan burada yani he? Mutlu insan yok bilirsin yani.
Peki Tek Başına adlı bir stand-up gösterisi var Bingöl'de.
Herkes kendi rahatına bak. Ya herkes
Biraz gülmek iyi gelmez mi?
ya biz neye gireceğiz abla, derbeder olmuşuz bilirsin yani. Bu kadar insan yani mutlu insan yok bilirsin yani. Rahat ol yani ha. Biz de rahatsız yani. Burada geliyoruz iki tane bira içiyoruz öyle akşama kadar yani. Bilirsin yani ben artık olmuyor yani ha. Olmuyor yani. Bu mikrofon abla ben buradan bir saniye alabilir miyim abla? Rahat ol yani ha, bizimsin yani. Bizde yanlış olmaz yani ha. Ha ben de rahatım bilirsin yani. Buradan bu kameraman abi de ne bileyim yani güzel bir insan. O da kendine göre yani belki bir şeyler yaşamış biliyorsun. Yani ben burada cezaevindeki kader mahkumu arkadaşlarıma da öyle ufaktan bir şarkı yani olur mu abla yani?
Tabii ki buyurun.
Her türlü bilirsin yani rahat ol yani ya. Bu hayat kavgası cana yetince vurup duvarları yıkasım gelir. Çaresizliklerime çaresiz kalır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Çaresizliklerime Çaresiz kalır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Çıldırır bedenim, gözüm kararır. Ters düz olur her şey, dünyam daralır. Bir şeyler aklımı başımdan alır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Bir şeyler aklımı başımdan alır. Bir anda dünyayı yıkasım gelir. Sağ ol abla, bilirsin yani bunu da buradan hani hangi kanala çıkıyor bilmiyorum yani. Cezaevindeki öyle güzel insanlara gelsin yani. Var bir isteğin.
Teşekkür ederiz. Dertlisiniz anlaşılan.
Dert yani dert değil abla, bilirsin yani herkes kendine göre öyle bir yol tutmuş yani. Kimi halal alıyor, kimi bilmiyorum ne yapıyor. Gerek yok yani ha. Bu mahalleye bak yani, bu insanlara bak, ben bir şey demiyorum yani. Kendine iyi bak bilirsin.
Teşekkür ederiz. Bekleriz gösterimize. Gülmek isterseniz.
Her türlü bilirsin, biz hep gülüyoruz yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Sen de gül bilirsin yani, güzel kızsın yani.